Arkadaşlar yani üç yüz yirmi beş liranın yüzde on sekizi kaç para? üç yüz yirmi beş liranın yüzde onu otuz lira, yüzde on sekizi kırk lira filan. elli lira da şeyim var. Arkadaşlar benim üç yüz yirmi beş lirada ben benden gidecek olan para iki yüz elli lira falan. Bana yüz yirmi beş lira para kalacak. Eline götüne sağlık. Şimdi demek istediğimi anladınız mı? Yapmak isteyen varsa beni bir arasın kardeş. sıfır beş yüz otuz. altı yıldır benim üç tane çocuğum var. Bunlar günde, günde bunlar on kere sıçıyor. üç kişi ne yapar? otuz bez yapar. Bir tane bez Sofia marka A yüz birde yirmi yedi buçuk lira. Sen nereden biliyorsun? Markalısı yüz elli iki yüz lira, ben bilmem. Sofia A yüz birden Sofia marka alıyorum yirmi yedi buçuk lira. Günde benim bir çocuk on kere sıçsa, üç çocuk otuz kere sıçıyor. Bir kutu bezde yirmi üç tane bez var. altı yıldır benim çocuğumun bezini, mamasını, sütünü siz mi alıyorsunuz? Çocukların hakkını oradan iyi yiyorsun. altı yıldır benim çocuğuma sen mi bakıyorsun kardeş? bin dokuz yüz doksan üç model. Kaç yaşında? doksan. doksan.
yirmi, yirmi sekiz yaşında.
doksan desen iki bin, iki bin on, iki bin on iki.
Ayhan abi bu öbür tarafın yanlış takmışlar bak burada yeri var.
iki bin yirmi iki, kırk iki yaşında mı?
Yok abi ne
Kafamızı sikeyim.
yaptın?
iki bin olsa iki bin on, iki bin yirmi, iki bin yirmi iki.
yirmi sekiz yaşında. yirmi dokuz yaşında. yirmi dokuz yaşında.
yirmi iki yaşında.
yirmi dokuz yaşında. Ben yirmi altı yaşındayım, doksan altılıyım.
yirmi ikiden üç çık. Sen deli misin? Oğlum doksan, doksan üç, doksan de iki bin, iki bin on.
Abi doksan üç, iki bin on üç, iki bin yirmi üç.
Ha işte bu da sen kaç milyon?
Olmadı.
İlkokulu sen okudun mu hiç?
<laughs> Yaptım.
Ben ilkokulu üçe gittim.
Ehliyeti bile yok, ehliyeti bile yok.
iki binde iki bin, doksan üç, doksan, iki bin, iki bin on, iki bin yirmi, iki bin yirmi iki.
Kaptırdım.
otuz iki. otuz ikiden üç çık.
yirmi dokuz.
yirmi dokuz yaşında.
Ya biz ne diyoruz?
Şimdi bu arabada bir Ziraat Bankası, bir esnaf kefalet servisler odası, iki tane zengin arkadaşımdan borç, artı hanım artı annemden altın aldım. <laughs> Kaç ortak? İki arkadaş, iki annem, hanım dört. İki de banka, altı ortak, bir de ben yedi ortak. Dört kardeşiz, on bir, anne baba on üç. Üç de çocuk on altı, üç dört de yiyen on sekiz, iki çık, on altı ortak mı? on altı ortak bu araba arkadaşlar. Kolay değil. yirmi tane bira al. Biranın tanesi on sekiz buçuk. on tanesi yüz seksen beş, iki yüz tanesi yüz, üç yüz elli. Uydurdum şu anda. iki yüz lirayı beğenmiyor. Ben bunu çekmem için on milyon tane video koymam lazım YouTube'a. üç ayda sekiz yüz video koymuşum. En az bir sekiz bin video daha koysam bundan alırım. sekiz bin video çarpı bir milyar ne yapar? sekiz bin lira mı yapıyor? sekiz bin video. Bir video başı bin lira alsam sekiz milyar mı yapıyor?
seksen.
seksen, seksen az. seksen adam Şahin'i veriyor kırk beş elliye. sekiz bin.
sekiz bin çarpı bin.
sekiz bin. seksen bin. O zaman sekiz yüz bin video koyayım. sekiz trilyon. Şimdi YouTube'a girmek isteyen varsa kardeş dört yüz lira muhasebede. bir milyar yüz elli beşte şey Bağkur bir buçukta. Her ay yüz yirmi beşte şey var. bin altı yüz elli eğitime katkı payı. bin altı yüz elli. altmış beşte şey var. bin yedi yüz. bin yedi yüz.
üç aydan üçe altmış lira var. bin yedi yüz elli. yüz elli lira geçici yıllık vergi var. bin sekiz yüz elli. bir milyar da defter var. iki bin sekiz yüz elli. bir milyar da öyle. üç üç buçuk milyar arkadaşlar. Ama dur karıştırdık. Bunu bazı yıl. Eline götüne sağlık. Arkadaşlar Karabük'e gidecektik işte. İki buçuk saat gitsek, iki buçuk saatte gelsek beş saat. Saat on bir. beş daha on bir, beş daha on altı. dört yapıyor. Adam dört dişe gidiyor. O da bilinen bir araba. Motoru yapılmış. Ankara arabasıymış. Karabük'teymiş şu an. Bilinen bir araba diye ettik.